Dünyanın nefis yemekleri mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün taş fırın ekmeklerine taş çıkaracak tencerede taş fırın ekmeği yapacağım. Yoğurma kabın içine dört su bardağı su ekledim. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir paket instant maya ekliyorum. Ve maya dağılsın diye biraz karıştırıyorum. Ve şimdi yedi buçuk su bardağı un ekliyorum. Ben yedi buçuk su bardağı un ekledim. E, undan una biraz farklılık gösterebilir. Onun için unu kullanırken e, dikkat etmekte fayda vardır. Şimdi hamuru güzel bir şekilde yoğuracağım. Püf noktaları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eğer halen kanalıma abone değilseniz e, videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tüm destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamuru iyice yoğurdum. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel sonuç elde edersiniz. Şimdi hamurun üzerini hafif bir yağlıyorum. Ee, üzerine örtüm kapağına yapışmasın diye. Ve kapağını kapatıp mayalanmasını bekliyorum. Hamurum mayalandı. Kenarlarında da taşınmış. Şimdi tahtanın üzerine aldım ve toparlayacağım. Önce havasını alıyorum ve sonra yuvarlak büyük bir ekmek haline getiriyorum. Bütün hamuru sadece bir ekmek yapacağım.
Tencerenin genişliğine göre şekil verdikten sonra şimdi hamurumu tencerenin içine alacağım. Ben önce tencerenin altına pişirme kağıdını serdim. Altına çok az un serptim ama un serpmeseniz daha güzel olur. Hamuru tencerenin içine yerleştirdim. Üzerine de pişirme kağıdını seriyorum. Ve kapağını kapattım. Bu şekilde bir on dakika bekleyeceğim. on dakika sonra ocağa bırakacağım. Tencereyi kullanırken derin bir tencere seçin. Hamuru yerleştirdiğiniz zaman tencerenin yarısı boş olsun. Ve şimdi kapağını kapattım. Ocağa bırakıyorum. Ocağı en kısık ateşte açıyorum. Arada otuz beş dakika geçti. Şimdi kontrol ediyorum. Ee, pişirme süresi tencerenin kalınlığına göre, yani tencerenin taban kalınlığına göre değişebilir. Şimdi bıçak yardımıyla etrafını kontrol ediyorum. Ee, ekmeği ters çevirdiğim zaman e, kolay çevrilsin diye. Hamuru yerleştirmeden önce tencerenin kenarını hafif e, yağlayabilirsiniz. Ve şimdi ters çeviriyorum. Üstündeki pişirme kağıdını alıyorum. Eğer un serpmeseydim üst görüntüsü daha güzel olacaktı. Zamanda kontrol etmişim. Eğer biraz daha kontrol etmeseydim yanabilirdi. Kontrol ettikten sonra tekrar eski haline getirdim. Üzerine pişirme kağıdını seriyorum ve şimdi tekrar ters çevireceğim. Şimdi bu tarafı pişecek. Bu tarafı diğer tarafına göre tencerenin sıcaklığından dolayı daha erken pişiyor. Onun için mutlaka kontrol edin arada. Şimdi kontrol ediyorum.
on on beş dakika daha önce kontrol etseydim üstü bu kadar pişmezdi. Ama sıkıntı değil. Şimdi yan kısımlarını pişireceğim. Yan kısımları için tekrar ekmeğimi tencerenin içine yerleştirdim. Ve bu şekilde çevirerek pişireceğim. Bu şekilde döndürerek pişireceğim ve ekmeğimiz pişti güzel bir şekilde. Kocaman bir ekmek, çok lezzetli bir ekmek. Bakın etrafı ve ekmeğin üstü altı çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi size dokusunu göstereceğim. Ee, şu anda baya bir sıcak. Ee, soğuduktan sonra kesseniz daha güzel olur. Ama zamanım olmadığı için ben hemen şimdi kesiyorum. İç dokusu bu şekilde, kesinlikle hamurlaşma yok. Zaten gereğinden fazla pişti. Şimdi daha yakından size dokusunu göstereceğim. İç dokusunu soğuyarak kesseniz daha güzel bir görüntüyle karşılaşırsınız. Bakın gördüğünüz gibi içi çok güzel bir şekilde pişmiş. Özellikle evde ekmek yapanlar ve köy ekmeği sevenler bu şekilde çok kolay ekmek yapabilirler. Gerçekten çok lezzetli bir ekmek, yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.